Ya televizyondan haber aldım. Açıkçası hani ne olup bittiğini anlamadan gittim. Yürüyerek gittim. Yollar bomboştu. Ee, köprüye gittiğimde e, itfaiye geliyordu. İtfaiye aracı. Bir baktım askın arkasında askerler var. Askerler el salladılar. Bir anlam veremedim. Sonra köprüye döndüm. Mevzilenmiş polislerimi gördüm orada saklanmış. E, bekliyorlardı. Çelik yelekli. Ben e, geçiş izni istedim onlardan, vermediler tabii. Ne olur gitme abla dediler. Beni tel, teskin ve teselli etmeye çalıştılar. Ben gitmem gerektiğini düşündüm. Gittim. E, komutanın yanına kadar geldim. Ne yaptıklarını sordum. Ne yapıyorsunuz dedim. Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Boğaz Köprüsü'nü neden, Boğaziçi Köprüsü'nü neden kapattınız dedim. Bir anlam veremediğim şeyler var, sorular var. Sorular sordum, cevap vermiyorlar. Tehdit ve e, itikliyorlar tabii. Sonra e, biri oradan dedi ki komutanım içeriye alalım mı? Biri vuralım mı? E, sonra o hırslandı tabii komutan. E, yanağımın yanağıma silahını dayadı. Yanağımın üzerinden bir ateş açtı. Kıvılcım parçalarının böyle başörtümün üzerinden döküldüğünü bile hissettim yani. Ama Allah e, öyle kör kurşunlarla Rabbim nasip etmedi e, gazi olmamı. E, arkamdan da tabii milyonlarca kurşun yedik. Onlarda da nasip etmedi. E, komutanın şu sözü mıh gibi aklımda. Sizi anneniz bugünler için doğurdu dedi. İşte bugün için doğurdu. Telefonumu fırlattı. Şimdi mevzilenin ilk el ateş havaya, sonra bir sürü askeri terimler, işte askerlerine emirler yağdırmaya başladı. Ben dedim bunların teçhizatları elbet bitecek. Ama düşündüm bunlar ya dedim öldürülür ya da teslim olur. Nitekim de teslim oldular.